Merhaba gençler, bugün DNA'nın yapısını incelemeye başladık ve DNA'nın yapısında iki tane süperstar Messi ve Ronaldo'nun DNA'sını oluşturduk iki grup halinde. Renklerine bakarsak her ikisinde de mor, turuncu, siyah ve kırmızı renkleri kullandık. Ronaldo'yu da inceleyebilirsiniz. Fakat sanırım bu iki arkadaş birbirlerine benzemiyorlar. Ona az sonra bakacağız. Şimdi biz burada bir DNA meydana getirirken nükleotit oluşturuyorduk ki bu nükleotitin oluşması için benim tamı tamına 3 parçaya ihtiyacım var. O 3 parçadan raptiye olan yıldızlar yani stickerlar, şeker, pipetler ise organik baz.
Fosfat.
Peki kaç çeşit organik bazım var? 4 çeşit var. İşte orada adenin, timin, guanin ve sitozin olmak üzere biz onlara renkler verdik. Tamam, bu şekilde dizdik. Mesela biz burada sanırım mor olana timin demiştik. Timinin karşısında turuncu olan da adenin.
Adenin.
Emin olabilirsiniz, ben arkadaşlarınıza güveniyorum. Morun karşısında daima turuncu koymuşlardır. Bakın. Ha, daima adeninle timin karşı karşıya gelecek. Aynısı Ronaldo için de geçerli. Morun karşısında daima turuncu var. Yani timinle adenin karşı karşıya. Peki o zaman siyah olana ne demişiz?
Guanin.
Guanin. Siyah guanin ise kırmızı da sitozindir.
Sitozin.
Bakın siyahla kırmızılar hep karşı karşıya. Guaninle sitozin, guaninle sitozin karşı karşıya. Süper. Peki o zaman baktığım kadarıyla, gördüğüm kadarıyla bir nükleotit meydana gelmesi için 3 parçaya ihtiyacım var. Fosfat, şeker, baz. Eyvallah. Fosfatlar yani raptiyeler her yerde varlar. Bakın yukarıdan aşağıya, aşağıdan yukarıya her yere raptiye koymuşlar arkadaşlarımız. Fosfat hepsinde olmak zorunda zaten. Aynı şekilde stickerlarda şeker hepsinde var. Hepsinde var. Hızlıca geçiyorum burayı da. Ama sanırım nükleotitleri oluşturan bazlarda bir farklılıklar var. Şimdi çeşitler aynı. Mor, turuncu, siyah, kırmızı. Mor, turuncu, siyah, kırmızı. Ronaldo ile Messi'nin ikisinin de aynı ama neden bu iki adam birbirlerine benzemiyorlar? Çünkü
Nükleotitlerin dizilişi farklı.
duyamadım.
Nükleotitlerin dizilişi farklı.
Aynen öyle. Nükleotitlerin dizilişleri farklı. Bakın Messi morla yani timinle başlamış ama Ronaldo ise kırmızı yani sitozinle başlamış. Kırmızıya sitozin demişiz Salihciğim. Neyse toparlayalım şimdi. Diziliş farklılığından dolayı aşağılara da inersek illaki bir yerlerde ortak noktalar denk gelecektir. Sanırım şurada buldum bir tane. Bakın Messi'de bir tane kırmızı siyah. Aynı hizada Ronaldo da kırmızı. Demek ki bunların göz renkleri atıyorum kahverengi. Ortak bölgeler olabilir. Peki ortak bölgelerin sayısı artarsa bu ikisinin akrabalık derecesi artar. Ne kadar çok ortak bölge varsa. Dersimi dinlediğiniz için teşekkür ederim.